Cinsel kimlik bozukluğunda çocuğun e, kendisinin karşısında olan cinse aşırı bir meşguliyeti vardır. E, bu meşguliyet genelde çocuğun karşı cins giysilerini giymek istemesi, kendi e, cinsine ait giysileri reddetmesi, kendi cinsine ait giys- e, oyuncakları reddetmesi, karşı cinsin oyuncaklarına e, merak salması, sadece karşı cinsten çocuklarla oyun oynama isteği ve yine kendi cinsinden olan çocuklarla e, oynamayı reddetmesi gibi aşırı bir e, hal e, gerektirir. Eğer çocuğun bu kar, e, karşı cinsle olan meşguliyeti çok sıksa e, ve çok şiddetliyse e, o zaman bu konuda belki bir yardım alınması gerekebilir. E, çünkü çocuğun kendi e, getirdiği, yani doğuştan getirdiği biyolojik cinsiyetinin içinde e, rahat etmediğini e, ve bu cinsiyetle barışık olmadığını düşündürebilir bu durum.